Stefan Zweig'ın son başyapıtı Satranç'la, insan zihninin en karanlık, en ücra köşelerine doğru tüyler ürpertici bir yolculuğa çıkıyoruz. Düşünün, her şey okyanusun ortasında süzülen bir yolcu gemisinde başlıyor ve orada iki bambaşka dünya çarpışmak üzere. Bu hikaye bizi öyle bir yere götürüyor ki, altmış dört karelik o bildiğimiz satranç tahtası aynı anda hem bir insanın kurtuluşu hem de deliliğinin aracı olabiliyor. Nasıl yani? İşte Zweig, Nazi zulmünden kaçarken yazdığı bu adeta veda mektubu gibi eserinde bize sadece bir oyunun hikayesini anlatmıyor. Aslında bu, medeniyetle barbarlığın, deha ile cehaletin ve hepsinden önemlisi, aklını korumak için deliliğe sığınmak zorunda kalan bir adamın trajedisi. Şimdi sahnede birbirine tamamen zıt iki karakter var. Bir tarafta neredeyse hiç düşünemeyen dünya şampiyonu Mirko Czentovic, yani satrancın yaşayan, nefes alan bir hesap makinesi gibi düşünün onu. Diğer tarafta ise çok fazla düşünen gizemli bir amatör Doktor B. Onun zihni ise akıl almaz bir baskıyla paramparça olmuş bir dahi. Ve işte bu iki zihin okyanusun ortasında, o küçücük satranç tahtasında sadece taşları değil, temsil ettikleri bütün bir dünya görüşünü çarpıştıracak. Hadi önce şu esrarengiz dünya şampiyonu Mirko Czentovic'i biraz daha yakından tanıyalım. Hani dehası sadece o satranç tahtasının altmış dört karesiyle sınırlı olan adamı. Bu adam entelektüel dünyanın adeta bir anomalisi. Düşünsenize, zekanın, kültürün, hayal gücünün zaferi olarak görülen satranç oyununun zirvesinde kim duruyor? Tüm bu özelliklerden tamamen yoksun bir adam. Bu nasıl mümkün olabilir ki? Czentovic'in şöhrete yükselişi herkes için tam bir şoktu. Neden mi? Çünkü satrancın dışında adam resmen son derece cahil, hatta anlama güçlüğü çeken biriydi. Yani bir gazetecinin sorduğu en basit soruya bile cevap veremiyordu. Dünyanın en ünlü şehirlerini gezerken otel odasından dışarı adımını atmazdı. Onun varlığı satranç dünyası için hem bir utanç kaynağıydı hem de büyük bir hayret. Herkes aynı soruyu soruyordu. Deha, bu kadar kör, bu kadar ruhsuz olabilir miydi gerçekten? Czentovic'in köken hikayesi ise zihinsel sınırlılıklarıyla o tek, açıklanamaz yeteneği arasındaki uçurumu daha da net gösteriyor. Düşünün, onu büyüten iyi kalpli bir papaz var. Bu, ağzını bıçak açmayan, içine kapanık çocuğa alfabeyi öğretmek için aylarca uğraşıyor ama nafile. Çocuk, kendisine yüzlerce kez gösterilen harflere bile boş boş bakıyor. Ama sonra, bir kış akşamı, papazın iki jandarmayla satranç oynadığını izlerken her şey bir anda değişiyor. Papazın bariz bir hatasını mırıldanarak düzeltiyor ve tahtanın başına geçiyor ve o ana dek tek bir oyunu bile tamamlamamış olan bu çocuk köyün en iyi oyuncularını teker teker yeniyor. İnanılmaz değil mi? Peki rakipleri onu nasıl görüyordu? Onlar için Czentovic tek işlevi satranç kazanmak ve para kazanmak olan tuhaf, hatta grotesk bir figürdü. Adeta bir makine gibi. Onu belki de en iyi şu cümle özetliyordu. Cehaleti bütün alanlarda ortak olmak üzere evrenseldi. Ve bu cehalet muazzam bir açgözlülükle birleşince onu gerçekten de son derece itici birine dönüştürüyordu.
İşin garibi, satranç tahtasından kalktığı an komik ve acınası bir karaktere bürünüyordu. Çünkü onu insanüstü kılan tek arena sadece ve sadece o altmış dört kareydi. Ve şimdi hikayemizin geçtiği yere gidelim, okyanusun ortasındaki o büyük yolcu gemisine. Burada anlatıcımız ve McConnor adında küstah bir milyoner dünya şampiyonuna meydan okumaya karar veriyor. Gemi, farklı dünyalardan insanları bir araya getiren küçük bir dünya gibi aslında. Ve bu sıkıcı yolculukta dünya şampiyonunun gemide olması bir anda ortalığı hareketlendiriyor. Özellikle de her şeyi parayla satın alabileceğine inanan McConnor için bu kaçırılmaz bir fırsat. Kendini beğenmiş milyonerimiz McConnor, Czentovic'i bir oyuna çekmek için hemen parayı masaya koyuyor. Şampiyonun tepkisine mi? Teklifi soğuk, küçümseyen bir tavırla kabul ediyor. Yani onun için bu sadece bir iş. Karşısındakileri rakip olarak falan görmüyor. Onlar sanki kasabın dükkanına gelen müşteriler gibi. Paralarını verecekler ve karşılığında da yenilgiyi satın alıp gidecekler. İşte bu tavır McConnor'ın egosunu daha da fena kamçılıyor. İlk oyun, beklendiği gibi amatörler için tam bir hezimetle sonuçlanıyor, hem de aşağılayıcı bir şekilde. Czentovic onlarla adeta kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Düşünün, hamlelerini neredeyse hiç düşünmüyor bile, hatta yandaki masada bir dergi okuyarak yapıyor. Amatörler ise her bir hamle için ter dökerek tartışıyor ama her seferinde şampiyonun kurduğu o basit ama ölümcül tuzaklara düşmekten kurtulamıyorlar. Bu durum McConnor'ın rövanş isteğini artık bir takıntı haline getiriyor. Ve ikinci oyun, amatörler yine aynı çaresizlikle yenilgiye doğru sürükleniyor. McConnor'ın o meşhur kibri artık yerini hiddetli bir öfkeye bırakmış durumda. Tam da umutsuzluk içinde maçı bitirecek o ölümcül hatayı yapmak üzereyken beklenmedik bir şey oluyor. Kalabalığın arasından bir fısıltı yükseliyor. İşte o dramatik an bu. Doktor B adındaki o solgun yüzlü yabancı gayet sakin bir şekilde araya giriyor ve amatörlerin asla göremediği bir şey gösteriyor. Dünya şampiyonunu beraberliğe zorlayacak karmaşık bir stratejiyi anlatıveriyor. Önerdiği hamle o kadar zekice, o kadar beklenmedik ki Czentovic hayatında ilk defa masasından kalkıp tahtayı dikkatle incelemek zorunda kalıyor. O küçümseyici, o mekanik tavrı ilk kez sarsılıyor ve yüzünde bir şaşkınlık ifadesi beliriyor. Peki kim bu gizemli adam? İşte tam burada hikayenin kalbine dalıyoruz. Düşünün, yirmi yılı aşkın süredir elini satranç tahtasına sürmediğini söylüyor. E nasıl olur da böyle bir amatör bir dünya şampiyonunu bu kadar zorlayabilir? Cevap satrancın nerede öğrendiğinde yatıyor. Cehennemin ta kendisinde. Doktor Bey'in geçmişini öğrendiğimizde her şey yerine oturuyor. Meğer kendisi Avusturya monarşisinin ve kilisenin mal varlıklarını gizlice yöneten çok saygın bir avukatmış. Naziler Avusturya'yı işgal edince de tabii ki ilk onun peşine düşüyorlar. Ama ondan istedikleri para değil, çok daha değerli bir şey. Monarşi ve kilise aleyhine kullanabilecekleri paha biçilmez bilgiler. Ve bu bilgileri almak için kaba kuvvet yerine çok daha şeytani bir yöntem kullanacaklar.
Ve bu sinsi işkence yöntemini anlamak gerçekten çok önemli. Amaçları neydi biliyor musunuz? Zihnin kendi içine çökmesini, kendi kendini kırmasını sağlamak. Bunu da tam bir duyusal yoksunlukla yapıyorlardı. Dayak yok, fiziksel acı yok. Onun yerine çok daha kötüsü var. Zihni kendi kendine karşı bir silaha dönüştüren mutlak bir hiçlik. Düşünün, bir otel odasına kapatılmışsınız. İçeride ne var? Bir yatak, bir masa, bir sandalye ve sonsuz, bitmek bilmeyen boş zaman. Zihinsel uyarım sağlayacak ne varsa hepsi sistematik olarak ortadan kaldırılmıştı. Ne bir kitap, ne bir gazete, ne de bir kalem. Zihnin tutunabileceği tek bir dal bile yoktu. Ve o mutlak boşluk atmosferi giderek yoğunlaşıyordu. Düşünün, gardiyanın ayak sesleri ve kapının altından itilen yemek tepsisi dışında tam bir sessizlik. Pencereden dışarı bakamıyorsunuz, koridorun sonunu göremiyorsunuz. Sadece kendi düşüncelerinizin çaresizce yankılandığı bir vakumun içindesiniz. İşte bu, her şeyin doruk noktasıydı. Tüm dış referans noktalarını kaybedince zaman ve mekandan yoksun bir boşluğa hapsoluyorsunuz. Günler, haftalar, aylar hepsi birbirine karışıyor. Ve zihin sürekli aynı düşünceleri tekrarlamaktan yavaş yavaş parçalanmaya başlıyor. Doktor B'nin kendi sözleri bu tek kişilik hücre hapsinin o ezici ağırlığını belki de en iyi şekilde ifade ediyor. Zihin beslenecek hiçbir şey bulamadığında kendi kendini yemeye başlar. İşte bu Nazilerin en incelikli, en rafine işkencesiydi. Bedene tek bir dokunuş yapmadan ruhu öldürmek. Zweig bu satırları yazarken belki de kendi sürgün hayatının getirdiği o zihinsel izolasyonu ve çaresizliği de anlatıyordu bize, kim bilir. Peki Doktor B bu korkunç boşlukta nasıl hayatta kaldı, nasıl bir can simidi buldu ve daha da önemlisi bu kurtuluş nasıl oldu da kendi başına bir deliliğe dönüştü? İşte tam da zihni tamamen çökmek üzereyken bir mucize gerçekleşiyor. Ya da belki de bir lanet. Sorgu için bekletildiği bir odada tamamen umutsuz bir anda bir gardiyanın paltosundan bir kitap çalıyor. Kalbi yerinden fırlayacak gibi atarken odasına dönüyor ve bir bakıyor ki bu bir roman filan değil, bir satranç oyunları kitabı. İlk başta tabii ki büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Ama çok kısa bir süre sonra anlıyor ki bu kitap ona o kahrolası hiçliğe karşı savaşması için bir silah vermişti. Tam yüz elli usta satranç oyunu. Ama bu kurtuluşun bedeli gerçekten çok ağır olacaktı. Önce ekmeğinin içini kullanarak minik satranç taşları yapıyor, yatağının örtüsünü de bir tahtaya dönüştürüyor ve kitaptaki yüz elli oyunun hepsini ezberliyor. Bu onu aylarca hayatta tutuyor, aklını korumasını sağlıyor. Fakat kitap bittiğinde o korkunç boşluk geri dönüyor. İşte tam o zaman satranç basit bir zihinsel egzersiz olmaktan çıkıyor ve her şeyi tüketen ateşli bir takıntıya dönüşüyor. Yani kurtuluş olarak başlayan şey yavaş yavaş zihnini ele geçiren bir zehre, Zweig'ın deyişiyle bir satranç zehirlenmesine dönüşüyor.
İşte şimdi en can alıcı noktaya geldik. Oynayacak bir rakibi olmayan Doktor B, yapılabilecek en tehlikeli şeyi yapıyor, kendine karşı oynamaya başlıyor. Ama bir dakika, bu nasıl mümkün olabilir ki? Kendi yapacağın hamleyi önceden bilmeden kendine karşı nasıl oynarsın? İşte bunu yapabilmek için kendi zihninde yapay bir şizofreni yaratmak zorunda kalıyor. Yani bilincini birbiriyle amansızca savaşan iki ayrı kişiliğe bölüyor. Siyah ben ve beyaz ben. Bir benin diğer benin ne düşündüğünü bilmemesi gerekiyor. Bu bir zihnin kendi kendine yapabileceği en büyük işkence. Ve ironik bir şekilde sonunda Doktor B'yi sinir krizine ve ardından da özgürlüğüne götüren şey de tam olarak bu oluyor.
İşte böylece tamamen farklı yollardan gelen bu iki zihin, aynı gemideki o altmış dört karede nihai bir çarpışma için karşı karşıya geliyor. Bir yanda kim var? Satrançtan başka hiçbir şeyi olmayan bir makina. Diğer yanda ise satranç yüzünden neredeyse her şeyini kaybetmiş bir insan.
Bu iki adamın yolculuklarını şöyle bir yan yana koyunca aradaki tezat daha da belirginleşiyor, değil mi? Czentovic şöhrete ve servete giden dışa dönük bir yol izlemiş. Doktor B ise işkencenin ve deliliğin içinden geçen tamamen içe dönük bir yolculuk yapmış. Ve şimdi bu iki yol tek bir satranç tahtasında kesişiyor. Doktor B, doktorunun bir daha asla satranca dokunma uyarısına rağmen Czentovic'le oynamayı kabul ediyor. Neden? Çünkü bu onun için hem bir intikam hem de kendi içindeki şeytanlarla son bir yüzleşme. İlk oyunda Doktor B, o inanılmaz zihinsel antrenmanı sayesinde soğukkanlı Czentovic'i kolayca yeniyor. Ama ikinci oyunda Czentovic onun zayıf noktasını keşfediyor: sabırsızlık. Şampiyon hamlelerini bilerek dakikalarca geciktiriyor ve Doktor B'nin zihnindeki o ateşli, o zehirli hızı yeniden tetikliyor. Doktor B giderek gerginleşiyor, yerinde duramıyor, anlamsız şeyler mırıldanmaya başlıyor, hücresindeki o siyah ben ve beyaz ben yeniden uyanıyor.
Ve tam da kontrolünü tamamen kaybedip yanlış bir hamle yaptığında anlatıcımız devreye giriyor ve ona kim olduğunu hatırlatmak için bağırıyor. Unutma. Doktor B o an aniden kendine geliyor, yaptıklarından utanıyor, herkesten özür dileyip masadan kalkıp gidiyor. Böylece Zweig bizlere nihai ve oldukça kışkırtıcı bir soru bırakıyor. Ve bu çözümleme bizi deha, hayatta kalma ve delilik arasındaki o incecik, o kırılgan çizgiyi düşünmeye itiyor. O altmış dört karelik satranç tahtası bir sığınak mıydı yoksa bir hapishane mi? Doktor B için sanırım her ikisiydi. Çünkü hayatta kalmasını sağlayan şey aynı zamanda onu yok olmanın eşiğine getiren şeyin ta kendisiydi.